Böyle bir ortamda vefalı olmak asil bir harekettir. Çünkü vefakarlık asil insanların özelliğidir. Peygamber ahlakına sahip kişilerin Allah'ın emri üzere yürüyen şahısların işidir. Kumaşı has ve sağlam olanların yapacağı bir yiğitliktir vefa. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri vefa nedir bilir misin sorusuna vefayı bütün yönleriyle özetleyen şu cevabı veriyor. Vefa arkandan bıraktığını, giderken yaktığını yabana atmamandır. Vefa dostluğun asaletine, bir dua sonrası verilen sözlere, hayallere ihanet katmamandır. Vefa, ötelerin sonsuz mükafatı karşısında cehennemi hafife almaman, ulvi güzellikleri dünyaya satmamandır. Sonra da diyor ki Hazreti Mevlana, dostlarını daima vefa ile hatırlacan, arayan sen ol, bulan sen, tanıyan sen ol, kucaklayan yine sen. Kula vefası olmayanın hakka vefası olmaz. Cenab-ı Allah'a karşı vefalı olabilmek kullara vefalı olmaktan geçiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, insanlara teşekkür etmesini bilmeyen Allah'a hiçbir zaman şükredemez. İşin boyutu çok farklı. Önce insanların sana yaptığı iyiliklere teşekkür etmeyi öğren. Ancak o zaman Allah'a şükreden bir kul olabilirsin diyor. İnsanlara yaptığın iyiliği unut. Hazreti Lokman Aleyhisselam'ın oğluna verdiği nasihattır. İnsanların sana yaptığı iyiliği unutma. Bizde nasıl abiler? Tam tersi. Biz insanlara yaptığımız iyiliği devamlı dillendirip, minnet edip başa kakabiliyoruz. Ama insanların yaptığı iyilikleri bir hareketle silebiliyoruz. Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilik diye meşhur bir kitabı var. Diyor ki vefalı kişi ne der dinle. İnsan için insanlığın başı vefadır. Vefaya karşı vefa göstermek insanlık görevidir. Rahman suresinde Estağfirullah. Hel cezaul ihsan illel ihsan. İyiliğin karşılığı ancak iyilik değil midir diyor Rabbul Alemin. Kutadgu Bilik de diyor ki vefanın karşılığı ancak vefadır. Vefaya karşı vefa göstermek insanlık görevidir. Vefakarlık et, insan ol, adını yükselt.
En büyük vefa ve vefakarlık elbette insanın kendisini yaradan Rabbine karşı olması gerekir. Bizim vefa göstereceğimiz ilk kudret Cenab-ı Allah'tır. Bu da nasıl olur? Onu tanımakla olur. Onu bilmekle olur. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bu minvalde buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim ve evfu bil ahdi innel ahde kâne mes'ûle. Siz Rabbinize karşı vermiş olduğunuz söze vefalı davranın. Cenab-ı Allah'a karşı ahdinizi, sözünüzü yerine getirin. Ne söz verdik biz Allah'a? Hepimiz Cenab-ı Allah'a kulluk sözü verdik. İşte bu sözü yerine getirin ve sözünüzde vefalı olun diyor Rabbul Alemin. En büyük nankörlük de kulun Rabbini inkar etmesi, onun nimetlerini yiyip yüceliğini tanımamasıdır. Hem onun nimetlerini yiyecek, hem onun arzında, hem onun yarattığında gezecek ama ona nankörlük edip onu tanımayacak, onu bilmeyecek. Allah katında gerçek vefa, Allah'a verdiğimiz o sözü hatırlayıp ne pahasına olursa olsun bu söze sadakat göstermekle başlar. Ama Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de bizi nasıl niteliyor? Buyuruyor ki İbrahim Suresi 34. ayette. Estaizu billah. وَآتَاكُمْ مِنْ كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ. Siz benden ne istediyseniz ben size hepsini verdim. Sizden önceki ümmetlerde bu nimetler yoktu. Sizden önceki ümmetler belli başlı yiyeceklerle yaşamlarını sürdürüyorlardı. Bakara suresinde anlatıldığı gibi onlarda sadece kudret helvası ve pişmiş bıldırcın eti vardı. Semadan Cenab-ı Allah pişmiş, hazır ve lezzetli bıldırcın eti indiriyordu. Bir de kudret helvası indiriyordu. Ama geldiler dediler ki biz artık buna sabretmeyiz ve bununla da yetinmeyiz. Ne istiyorsunuz dedi Musa Aleyhisselam. Biz soğan istiyoruz, sarımsak istiyoruz dediler. Vel fume vel basale. Ayet-i kerime. Biz soğan istiyoruz, sarımsak istiyoruz. Biz ekin istiyoruz dediler. Rabbul Alemin de onlara cevaben buyurdu ki siz daha güzelini daha düşük olanla değiştirmek mi istiyorsunuz? Ben size en güzelini veriyorum. Siz güzeli bırakıp daha aşağıda olanı mı tercih ediyorsunuz? Cenab-ı Allah yine verdi onlara. Bakın yine verdi onlara. Onlara verdiğinin milyon fazlasını bize verdi. Siz ne istediyseniz ben hepsini size verdim. Ve Allahu Teala bu sözü inkar edenlere karşılık meydan okuyor. Buyuruyor ki وَاِنْ تَعُدُّ نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا. Şayet Allah'ın nimetlerini saymaya kalkacak olursanız asla sayıp bitiremeyeceksiniz. Kulu olduğumuz halde görevimizi yapmadığımız Rabbimiz günde 48 bin defa nefes aldırıp verdiriyor.
Hiç farkına bile varmıyoruz. Çünkü öyle mükemmel bir sistem var. O yüzden önce vefamız Rabbimize olmalı. Şükrün, vefanın en büyük göstergesi de hiç şüphe yok namazdır. Ama cumadan cumaya değil, bayramdan bayrama hiç değil. Namaz şüphesiz müminlerin üzerine belli vakitlerde yazılmıştır diyor Rabbul Alemin. İnne salate kânet alel müminine, şüphesiz ki namaz müminler üzerine belli vakitlerde yazıldı, farz kılındı. İşte bu vakitleri Allahu Teala peygamberi vasıtasıyla bize bildirdi. Bu 5 vakittir.